Sene 86. Yatılı okuldan eve geldiğim kan kaynatan bir yazdı. Sağ olsun dedem. Biz doğmadan satıp savmıştı malı maşı. Bize de bağrımızda fukaralığı epeyce ağırlamak kaldı. Neyse. O hikaye uzun mu uzun. Kışlık yakacak toplanacaktı. Beni bekliyordu koca yazı. İyice kontrol ettim. Eşeğe binmeden kulanı, kuskunu, heybeyi, torbayı. Boyum biraz ufaktı. Akasyanın dibindeki taşa çektim yuları. Hop, bindim bir hamlede. Elimde de telli teneke. İstikamet tezek toplamak için yazı. Topumla vurdum eşeğin karnına, karnına. Köyü çıktım çıkmadım. Baktım ki ileride bir eşekle daha. Nodulu verdikçe verdim semerli omuza. Yetim Şaban mı ne la? Bak yahu ne zaman düşmüş yola. Boynunu yandıra yandıra. Ondan önce varmalıydım. En büyük, en kuru tezekler benim olmalıydı. Bir türkü söyledim, söylemedim. Yakaladım. Selam bile vermeden devam ettik yola. Bir yandan da gözlerimiz alışlı tarlayı taramadı. Acının özüne hemen geldik. İkimiz de indik eşeklerden. Telli tenekeler de elimizde. Bir iki topladık. Ala yaşlıydı tezekler. O da ne? Abo, abo. İleride bir tezek gördük ki. Sanki gözer. Hatta teker. Ok gibi fırladım yerimden. Arkamdan da yetim Şaban. Ben ondan hızlıydım. Bir çelme taktı bana. İki dombala kaçtım. Toz toprak oldu kafam. Ben kalkayım edeyim diyene kadar tezeye benden önce vardı Şaban. Dudağımı ısırıp elimdeki teneke bir çaldım acımadan kafasına. Şaban bir yana, teneke bir yana. Bir dövüş tutturduk ki serbestti. Tekme, tokat, ısırma. İkimiz de durduk bir an. Olan olmuştu o ara. Gözler gibi boka. Dur lan, dur lan dedim. Koca tezek gitti mi oyum. Bir sessizlik çöktü ikimize. Sonra Şaban'a bakıp, bu Mustafa emminin mondonun boku değil mi lan? O da sattı onu. Bir de hangi mal bu boku sıçacak? Vay, gitti vay.